Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve nebiyina Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab Resulullah. Meded ya Şeyh Destur ve Şabla Fazla Sen Şeyh'un Hasan Medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cem'iyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhu ve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Sadakallahul azim. Razzak Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle rızkı veren O'dur. Bunu insanlar unutmuş. Rızkı başkasının yanında arıyorlar. Başkası da bir elden veriyor, öteki elden alıyor. Fasit daire derler buna eskiler. Şimdikiler de kısır döngü derler. Yani bir ben alıyorum, fazla istiyorum, o pazarlık mazarlık yapıyor, sana şeyi veriyor, biraz artırıyor, sana aldığın para ondan sonra öteki türlü çakallar, kurtlar, şeyler, bu parası oldu, bu parayı alalım diye verilen paranın iki misli senden gidiyor. Gene aynı şekilde gene bana para ver, işte yetmiyor para. Zor bela gene veriliyor o para. Gene e, o çakallar, tilkiler, şeyler, hırsızlar sen gene o al, verenin paranın iki misli alıyor. Bu defa daha e, kötü de hale düşüyorsun. Daha kötü vaziyete düşüyorsun. Onun için Allah'a yalvarmak lazım. Allah'a Allah'tan istemek lazım. Kuldan istersen kulun vereceği bir taraftan veriyor, öteki taraftan iki mislini alıyor senden. Yani sen kendini kazanmış zannediyorsun, seviniyorsun. Ondan sonra e, bir bakıyorsun hiçbir şey yok, daha beter vaziyette olmuş. Bu Lübnan halkı vardı bundan dört beş sene önce.
Ee, hükümet çalıyor ediyor diye kıyamet koparttılar. Milyonlarca insanlar şeye endi, yürüyüş yaptı. Ee, bankalara şey yaptı, kızdı mızdı. Ondan sonra bir baktık, bankalar bunlara hiçbir para vermeye başladı. Para, para yok dedi. Yani üç kuruş alıyorlardı. Dünyanın en kötü vaziyete geldiler şimdi. Yani o, o zamanda her zaman Allah'tan isteyin ki Allah kaldırır bu pahalılığı, fakirliği, rızık veren Allah'tır. Kuldan istersen dediğimiz gibi bir taraftan veriliyor, öteki taraftan uçuyor. Bir taraftan gidiyor, işte dönüyor. Aynı şey, yani o kısır döngü dediği budur. Fasit daire demek budur. Yani başka çıkış yok. Sen insanların biraz akıllı olması lazım insanlar. Akıllı insan Allah'a inanan insandır. Rızkı veren Allah diye ona yönelen, ondan isteyendir. Ondan isteyelim. Allah rızkımızı versin. Kimseye muhtaç etmesin. Bu insanların eline oyuncak etmesin bizi. Allah muhafaza etsin. İnsanları e, imanla olan insan rızkını Allah verir, bereket verir. Berekettir mühim olan. E, rızık, bereketi senden hırsızlar, yüzsüzler, çakallar, tilkiler alamaz. Malını alır ama bereket olunca, bereket isteyince bereketini alamaz. Allah yardım etsin insanlara. Allah akıl fikir versin hepimize inşallah. Ve Allah tevfik. El Fatiha.